Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumurtalı menemen nasıl yapılır onun tarifini anlatacağım. Buyurun tarif listemizde başlayalım. Benim yazdan yaptığım domates soslarım var arkadaşlar, onu kullanacağım. Bir adet doğranmış soğanımız var. Yarım çay bardağı zeytinyağı, 2 adet yumurta, yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası ve baharat ekleyeceğim. Siz dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tavamızı ocağımıza aldık, altını yaktık. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum ve ısınmaya bırakıyorum. Üzerine bir adet doğranmış soğanlarımızı ilave ediyorum ve yağımızda iyice kavuruyoruz. Kavrulan soğanımız üzerine yarım yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı biber salçamızı ilave ediyoruz. Salçamız kokusu çıkana kadar mutlaka kavuralım. Eğer salçanız çok yoğunsa yarım yemek kaşığı kullanmanız yeterlidir. Menemene salça çok yakışmıyor. Yani dikkat etmemiz gerekiyor. Kavrulan soğanımızın üzerine ben kıştan domates yapmıştım kapya biberli. Burada kapya biber ilave etmedim. Siz kullanabilirsiniz. Soğanla birlikte soteleyebilirsiniz. Göz kararı ben ekliyorum arkadaşlar. Size kalmış, hani evde kaç kişiyseniz ona göre ayarlayabilirsiniz domateslerinizi. Eğer domates sosunuz yoksa 6-7 tane domates doğrayabilirsiniz. Üzerine tuz ekliyorum. Ben baharatlarını ekledim arkadaşlar. O videomda çıkmamış. Ve pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. 2 adet yumurtamızı bir kaşık iyice çırpıyoruz ve üzerine gezdiriyoruz arkadaşlar. Siz direkt üzerine de kırabilirsiniz. Bu şekilde de gerçekten çok güzel oluyor. Ve ağzına bir kapak kapatıp yumurtalarımızı pişmeye bırakıyoruz. Pişen menemenimiz üzerine maydanoz doğramış olduğum maydanozları gezdiriyorum. Maydanoz gerçekten çok güzel yakışıyor. Mutlaka evde denemelisiniz. Gerçekten kurtarıcı bir yemek oluyor menemen arkadaşlar. Öğlen veya akşam yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu. Deneyecek arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.